Daha iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, sağ ol. İşte tansiyonum düşünce.
Çok normal. Akşam çok üzdünüz kendinizi.
Nasıl üzmeyeyim kızım? İkisi de benim oğlum. Mehmet öyle konuşuyor ama Serdar kardeşi onun. Kedi yavrusu gibi kapının önüne bırakıp terk edebilir mi?
Sizi odanıza çıkarayım mı?
Ah yok yok. Açık hava iyi geldi. Gel sen de otur konuşalım biraz. Hı? İyi gelir bana.
Peki.
Neyin peşindesiniz Mevsim?
Nesime'ye kavuşmak istemiyor muydun? Kavuşacaksınız işte bu gece.
Sen annene tuzak mı kurdun?
Tuzak muzak yok. Ben kimseye tuzak kurmadım. Sadece onu görmek istiyorum, bu kadar. Belli ki kendi isteğiyle beni görmeye gelmeyecek.
Nesime! Nesime kaç! Nesime kaç! Kaç! Atın şunu arabaya. Sen niye hep burnunun dikine gidiyorsun?
Sen gelmeseydin bulmuştuk şimdi onu. Buradaydı.
Hiç tanımıyorsun Nesime'yi. Kimse için hayatını tehlikeye atmaz o. Gelmez.
İsmail'i kurtarmak için buraya gelmiş olabileceği fikrine katlanamıyorsun değil mi baba?
Git arabaya bin.
Konuşacaklarım bitmedi.
Git! Arabaya bin dedim sana şimdi hemen. Yürü. El kadar kızın aklına uydun. Benim arkamdan iş çevirdin öyle mi Kamil?
Yok abi. Affedersin ama ayrıca Nesim de eşek kadar kız oldu.
O İsmail denen herifi bu gece öldüreceksin.
Ama abi.
Aması maması yok lan. Bu gece öldüreceksin. Bitti. Bu sefer arkanda iz bırakmayacaksın.
Ben yatayım artık Gizemciğim. Çok sağ ol.
Anneciğim. İçin o ayranın hepsini bitirin.
Çok sağ ol kızım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hı. Yapamadım. Alamadım İsmail'i, korktum kaçtım. Gel otur. Gel.
Mevsimi bir görsen. O mevsimi bir görsen. O gözündeki kini, o öfkeyi bir görsen. Ama haklı çocuk tabii. Ana yok, o babayla büyüdü. Yıllarca ne haller yaşadı bilmiyorum. Düşün yani. İçi artık nasıl yanmışsa annesine pusu kurdu çocuk. Annesine. Ben dönüp sizi alacaktım Feride. Hakikaten. Ben dönüp sizi alacaktım ama çok korktum. O zaman da bugünkü gibi korktum. Canımı kurtarmak için kaçtım. Ay. <laughs> Yani hakikaten.
İşte. Hadi. Boş ver sen yorma kendini. İçeri girelim mi? Girelim.
Anne. Anne babam nerede?
Bilmiyorum oğlum. Tuzak kurmuşlar bana, yoktu baban.
Yalan söylüyorsun. Onu almaya bile gitmedin. Öldürecekler babamı senin yüzünden.
Neden yalan söylesin? Gitti kadın oraya kadar, canını tehlikeye atıp gitti. Ahmet. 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 Anlamaya çalış biraz anne. Gel. Gel.
Sabah gün doğmadan yolun başında bekleyeceksin. Tamam mı İsmail?
Tamam. Yakalanmayız değil mi Nesime?
Bana bak, sen korkuyor musun İsmail?
Yok ya, ne korkacağım.
Korkacaksın. Azıcık korkmak iyidir İsmail. İnsan böyle korkunca aptalca şeyler yapmaz ya bazen.
Tamam, itiraf edeyim, biraz korkuyorum.
Korkmayacaksın. İsmail, erkek adam korkar mı ya?
Kurban olduğum sen ne diyorsun ya? Ben korkayım mı korkmayayım mı anlamadım şimdi.
İşte zaten her şey kararında ya İsmail bu hayatta. Yani bir ölçüsü var onun. O ölçüyü ayarlamak <laughs> gerekiyor ya.
Nereye kız?
Gelsene yanıma. Korktun mu İsmail?
Feride ile Mevsim ne olacak peki?
Sen merak etme onları ya. Gelip alacağım tabii ki. Bırakır mıyım Sabi'yi onları? İsmail ama bak. Korkmayacaksın tamam mı? Ha? Korkmayacaksın. Biz hiç yakalanmayacağız. Tamam mı? Hiç yakalanmayacağız İsmail.
Yakalanmayacağız. Çok seviyorum kız seni.
İsmail.
Ne işin var burada?
Feride'ye baktım ya. Bulamadım nerede acaba, ahırda mı diye. Geleyim bir bakayım diye.
Bu kılıkla mı?
Ha bu kılıkta.
Benim için giydiği aldığım elbiseyle mi dolaşıyorsun sen ahırlarda?
Sana geldim Cemil. Çok kötü mü koktu ya? Ha? Bir kötü koku oldu değil mi? Ha? Temiz havaya çıkalım mı? Gel bir çıkalım hele. Açık havaya da.
Ne oluyor ya?
Ahmet.
İyi misin anne?
Bir şey yok, sen uyu.
Ne bu hal? Hadi topla kendini. Hadi.
Hiçbir şey olmamış gibi davranmak öyle kolay bir şey değil Feride. Yani şimdi senin başına gelse Allah korusun tabii de hani Mehmet Bey ölmüş olsa. Sen ne yapacaksın? Sabah kalkıp hayatına kaldığın yerden devam mı edeceksin?
Ya öldüğünü nereden biliyorsun?
Cemil'i tanıyorum ben çünkü. Cemil bu saatten sonra İsmail'i sağ bırakmaz.
Sana ulaşmanın tek yolu İsmail, değil mi? Niye elindeki tek silahı yok etsin?
Eder o.
Üf, hadi kalk, çık yataktan artık. Bak kayınvalidem sormaya başlayacak. O bir şeyden şüphelendi mi Mehmet öğrendi demektir. Hadi.
Bu senin derdin ya. Aman da Mehmet bir şeyi öğrenecek mi? Yani varsa yoksa kocan. Ben burada kocam ölmüş olabilir diyorum. Sen acaba benim kocam duydu mu diye korkuyorsun. Varsın öğrensin. Dünyanın sonu mu ya?
Ya yeter. Benimle uğraşma artık. Ben televizyonda görüp seni almaya gelmeseydim gayet hayatıma devam ediyordum. Seni kurtarmak için kendimi ateşe attım ben.
Pardon ben yanlış mı hatırlıyorum acaba ya? Sen bizi otogarda bırakıp gittin diye hatırlıyorum ben çünkü. Ha? Bir başımıza terk ettin diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Öyle mi? Şu an burada benim evimde olduğuna göre bırakmamışım değil mi? Dönüp almayabilirdim sizi. Belki de almamalıydım, bilmiyorum. Ben ne kadar aptalım ya. Seni kurtarmak için, Ahmet'i kurtarmak için resmen hayatımı bilinmeze sürükledim.
Hiç anlayamıyorum ya. Benim ne yapmam lazım yani? Seni her gördüğüm yerde elini ayağını mı öpmem lazım?
Sus. Yeter, sus.
Özür dilemem için izin var mı? Abi ben hatamı anladım. Bu sefer gerçekten anladım.
Ne olur son bir şans ver bana. Ben yine elime yüzüme bulaştırırsam ben çekip giderim. Söz. Ne olur abi. Ne olur bırakma beni. Son bir kez tut elimden. Abi son bir kez tut elimi.
Alo.
Kim?
Bilmiyorum, konuşmuyor.
Konuşmuyor mu? Yıl olmuş bilmem kaç. Hala telefon sapıklığı kaldım böyle ya.
Alo.
Kız bu şey olmasın? Mehmet'in bir şeyi falan. Kırığı gibi bir şey olmasın. Ha?
Alo. Alo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.